Icardi Hatun'u nerede buldu? Hatun Icardi'yi nerede buldu?
Arkadaşı hemen özetleyelim. Icardi Hatun'u en yakın arkadaşının elinden aldı.
Bizim camiada moda bunlar. Moda.
Eyvah, iyi bir moda değil.
Vallahi ister kızsınlar, ister ne derlerse desinler.
Ha.
Ben artık lafımı esirgeyen bir adam değilim. Bizim camiaya bakar mısın ya? Benim kolumdan, benden boşanan kadın gidiyor benim arkadaşımla evleniyor. O onu bırakıyor, o onu alıyor. O onu... Bu ne çirkinlik, bu ne pisliktir ya.
Evet, hiç hoş değil.
Hangi yüzde? Efendim pişti oldular. Gitme. Pişti olacaksan gitme. Camia bu. Hani sanatçı örnek olacak. Neyimizde örnek olacağız ya? Lütfen bana örnek olacağımız bir şey söyle. Veyahut da kapat gözlerini. Ben bu kadını veya bu erkeğin bu şarkılarını beğeniyorum de. Git.
Sadece şarkı dinle geç. Örnek alacak hiçbir davranışa bak.
O kadar. Yok evet o onu aldattı, onun kocası aldı. Var bunlar, var.